Woodmart temasını incelemeye devam ediyoruz. Bu dersimizde özellikten bahsedeceğiz. Bunun için hemen yeni bir sayfa oluşturalım ve o sayfa üzerinde düzenlemeleri yapalım. Hemen yeni ekle diyorum. Sonrasında karşıma açılan sayfadan bir başlık belirleyelim. Örneğin deneme sayfası olsun ismi. Sonrasında bunu yayınla diyorum ve Page Builder eklentisiyle düzenlemeye başlayacağım. Şimdi Woodmart temasında önemli bir özellik vardı. Biz hazır şablonları direkt olarak web sitemize entegre edebiliyorduk. Şimdi bu sayfamızı biz yeni sekmede açalım. Şimdi normalde hemen bu ana sayfamız, deneme sayfamız da bu şekilde. Sağ tarafta bir sidebar vardı ve üst tarafta bir sayfa başlığı vardı. Bunları hemen alt kısma inerek şu S E O eklentisini kapatalım. Alt kısma indiğimizde burada sayfa başlığını gizle ve sidebar'ı kullanma seçeneklerini işaretleyip güncellediğimizde artık bu sayfamız için bu sayfa başlığının ve sidebar'ın buradan gideceğini göreceğiz. Hemen sayfamızı yenileyelim. Bu şekilde boş bir sayfamız var. Şimdi biz bunu Page Builder eklentisiyle düzenleyeceğiz dedik. Hemen Page Builder eklentisine tıkladıktan sonra sol üstte yer alan Backend Editor seçeneğini tıklıyorum ve buradan Add Template seçeneğini kullanıyorum. Şimdi burada son güncellemelerle birlikte yeni tasarımların da aslında gelmiş olduğunu görüyorum. Bunları da tabii siz değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben bu özellikten bahsederken aslında bizim farklı sekmeleri aynı anda direkt tıkladığımız gibi karşımıza gelecek şekilde eklememiz aslında ve bunların düzenlemesi bugünkü konumuz, öyle diyebilirim. Şimdi hemen buradan bir tanesini ekleyelim ve nasıl düzenliyoruz? Diğerlerinde de aynı mantık işliyor zaten. Nasıl düzenliyoruz? Kontrol edelim. Şimdi öncelikle artı ikonuna tıklayarak ben bunu web siteme aldım ve güncelle diyerek bu sayfanın bu şekilde nasıl gözüktüğüne bakacağım. Hemen deneme sayfamı yeniliyorum ve burada görmüş olduğumuz gibi ürünlerimizin farklı seçeneklerle geldiğini görüyoruz. Tabi buradaki farklı seçenekleri, yani her sekmede farklı ürün gelmesi olayını nasıl ayarlıyoruz veya buradaki yazıyı nasıl değiştiriyoruz? Şimdi bunu inceleyeceğiz. Hemen sayfayı düzenle seçeneğine tekrar döndüm ve bakın burada e, eklediğimiz alanın, yani ürün sekmelerinin bulunduğu genel bir alan var. Buradan bakın elektronik seçeneğinin olduğu alan şurası. Bunun ismini değiştirebilirim. Mesela burayı ürünlerimiz diyelim. Şu anda çok önemli değil ne olarak yazdığımız. Bunu ürünlerimiz olarak değiştirdim. Artık burası ürünlerimiz olacak. Bakın burada yeşil bir alan var. Bakın burada yeşil seçeneğinin olduğunu göreceğiz. Bakın burada. Ben şimdi bunu buradan kırmızı yapayım. Farkı görelim diye.
Kırmızı yaptım ve güncelleyelim. Şimdi sayfamızı yenilediğimizde artık bu alanın ürünlerimiz olarak değiştiğini ve buradaki yeşil alanların, şu altta yer alan yeşil alanların da kırmızıya döndüğünü göreceğiz. Sayfamı yeniledim. Bakın gördüğümüz gibi burayla bu şekilde oynayabiliyoruz. Aynı zamanda ben bu alanın, mesela burada ürünlerimiz solda yer alıyor. Bunu ortada da olmasını sağlayabilirim. Buradan mesela bu şekilde ortada yapabilirim veya bu şekilde ortada yapabilirim. Sonrasında soldan mı, ortalı mı, sağda mı yazı seçeneğini buradan değiştirebilirim. Şimdi bir kaydedip tekrar bakalım aslında. Nasıl olduğunu birlikte görelim. Ortalı yaptığımız için başlık burada ortada, altında da sekmelerin yer aldığını göreceğiz. Sayfamızı yenilediğimizde bakın bu şekilde yer aldığını görüyoruz. Şimdi bu alanla ilgili başka neler yapabiliyoruz? Hemen ona bakalım. Tekrar buraya geldim. Sonrasında bakın burada simple, yani basit bir görünüm, alternatif görünüm ve farklı şekillerde bunu ekleyebileceğimi görüyorum. Tekrar güncelle diyelim. Bunların hepsini tabii ki siz daha sonra tek tek deneyebilirsiniz. Yani sizin için en uygun hangisi ise onu kullanabilirsiniz. Bakın mesela bu şekilde de yer verebiliyormuşuz. Burada tabii bizim için en uygun olan yine ortalı bu olabilir. Aynı zamanda buradaki diğer seçenekleri de dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Şimdi eğer isterseniz burada bakın renkler kırmızıydı. Aynı zamanda başlığın rengini de değiştirebilirsiniz. Mesela onu da turuncu yapalım anlayabilmemiz için. Aynı zamanda bu başlığın yazı tipini de değiştirebiliyormuşuz. Bakın burada hepsini vermiş. Fontla ilgili birçok seçeneği buradan değiştirebiliyormuşuz. Aynı zamanda eğer bir açıklama eklersek, bakın başlığın altında bir de açıklama alanı vermiş. Bu bir, şu şekilde yazalım. Bu bir açıklama alanıdır. Peki bu açıklamaya da bambaşka bir renk verelim. Onun da nasıl etkilendiğini görmemiz için. Şimdi sayfayı güncelledik. Bunlar ortalı olacak dediğimiz gibi. Aynı zamanda mavi ve turuncu renklerinde burada yer almış olduğunu göreceğiz. Sayfamızı yeniliyoruz. Görmüş olduğumuz gibi açıklama alanı buraya geldi. Başlığımızın rengini turuncu yapmıştık. Bu da etki etti. Kırmızı yine aynı şekilde kırmızı bırakmıştık zaten. Alt kısımlara bu şekilde kırmızının da etkisi var. Peki açıklama kısmı da buradaydı. Aynı zamanda ben bir ikon ekleyebilirim. Yani bu ne demek? Hemen tekrar bu sayfaya geldim. Buraya bir ikon ekleyebilirim. Hemen bir ikon seçelim buradan. Varsa hali hazırda. Başka bir ikon varsa daha çok P N G olan onlardan ekleyebiliriz. Mesela burada bir P N G ikonumuz var. Bunu ekleyelim. Hemen şimdi kaydettim ve güncelle diyorum. Şimdi sayfamı yenilediğimde artık burada yer aldığını göreceğim. Hemen sayfamı yeniliyorum.
Ve eklemiş olduğumuz ikon da tabi buraya biraz fazla büyük oldu ama buraya gelmiş oldu. Şu an elimizde ikon olmadığı için böyle bir seçenek yapmış olduk. Bunu şimdilik buradan kaldıralım. Peki şimdi değişikliklerimizi kaydedelim. Bir de alt kısımda şurada new, yani yeni, işte çok satan vesaire gibi özellikler var. Bunlar nasıl değişiyor? Bunların da her biri birer sekme. Yani bunlar sekme olduğu için ayrı ayrı yer verilmiş bunlara. Şimdi ben bu sekmeleri nasıl düzenliyorum? Hemen buradan geldim. Bakın burada new olan kısım var. Bunu hemen yeni olarak düzenledim. Sonra eğer istersen buna bir ikon verebilirim. Az önce gördüğümüz ikon gibi. Mesela bunu ekleyelim. Burada bir P N G ikonumuz varmış. Bunu ekledik. Görmemiz için bunu da seçeneğini full yapalım. İkon boyutu. Şimdi alt kısım bizim için daha önemli. Buraya kadar yaptıklarımızı bir görelim. Nasıl etki ediyor bizim için. Sayfamızı da hemen yenileyelim. Burada artık yeni yazacak ve ikonu da bu şekilde yer alacaktı. Aynı zamanda ben burada şimdi gelen ürünlerin hangi ürünler olması gerektiğini seçeceğim. Şimdi tekrar sekme alanına geldim. Bakın bu sekmeleri düzenlemek için her birinin ayrı düzenleme alanı var. Ben şimdi en üstteki sekmeyi düzenliyorum. Bu hangisiymiş? Yeni olan sekmeymiş. Ben bunun ikonunu şimdilik kaldırayım. Bu şekilde ikonla kullanmak bizim için kafa karıştırıcı olabilir. Şimdi bize diyor ki e, ürün kaynağı, yani tüm ürünler mi gözüksün veya işte indirimde olanlar mı, en çok satanlar mı? Bunların hepsini buradan seçebiliyoruz. Eğer istersek belirli ürünleri burada göster diyebiliriz. Mesela örnek veriyorum. Ceket ürünü yeni gelmiştir. Buradan ceket yazdığımda bakın ceket kuru temizleme. Bunu buraya alabilirim. Veya işte etek ürünü gelmiştir. Etek ürününü buraya aldım. Şimdi ne yapacak? Sadece bu iki, iki tane ürünü gösterecek. Hemen deneyelim. Güncelle dedim. Sayfamı yenilediğimde artık yeni sekmesinin altında sadece iki ürün gözükecek. Çünkü ben dedim ki burada sadece benim seçtiğim ürünleri göster ve ceketle eteği seçtim. Gördüğümüz gibi sadece iki ürün yer aldı. Tabii ki ben bunları çoğaltabilirim. Daha fazla ürün ekleyebilirim. Bu şekilde de kullanabilirim. Eğer istersem sadece bir kategori seçebilirim buradan. Mesela ütü kategorisini seçtim. Sadece ütüleme ile ilgili ürünler burada yer alacak. Güncelleyelim. Sayfamızı yenilediğimizde artık burada sadece ütüleme ile ilgili, yani kuru temizleme ile ilgili hiçbir ürün burada yer almadı gördüğümüz gibi. Şimdi aynı şekilde diğer alttaki seçeneklerine bakalım.
Buraya kadar anladığımızı düşünüyorum. Şimdi görünüm kısmı var aslında. Bakın burası bu şekilde dörtlü sütun olarak gelmiş. Biz bunu eğer istersek liste şeklinde de yapabiliyoruz. Karusel olarak da yapabiliyoruz. Yani diğer iki seçeneği de bildiğinizi varsayarak ilerliyorum. Ardından alt kısımda mesela bunlar dörtlü yer almış. Ben bunu üçlü de yapabilirim. Veya tablette ikili yapabilirim. Mobilde tekli yapabilirim. Bu seçenekleri de bizim için vermiş. Aynı zamanda ürün fotoğraf boyutları farklıysa eğer bunların da açık veya kapalı olarak seçerek fotoğrafa göre yerleşim almasını sağlayabilirim. Buradan da aynı şekilde farklı seçenekleri, farklı boyutları daha doğrusu etkinleştirebilirim. Aynı zamanda ürünler arasında şurada yer alan boşluk var ya, beyaz alan. Bunu arttırabilirim veya tamamen hiç olmayacak şekilde de seçebilirim. Aynı zamanda ben mesela bir sayfada sekiz ürün göster diyebilirim. Yani burada bakın sekiz tane ürün göster demişim. Bunu on yapabilirim mesela aynı zamanda. Hemen sağındaki kısımda bakın burada oklar olduğunu seçmişiz. Eğer istersek aşağıya doğru kaydırıldığında yüklensin gibi seçenekleri de buradan aktif edebiliriz veya bir buton sayesinde artmasını sağlayabiliriz veya link olabilir veya temada nasılsa o şekilde kullanılmasını da önerebiliriz. Bu en alttaki seçeneği zaten biz hız eklentimizden kullandığımız için aktif etmiyorum. Ama hız eklentisi kullanmayanlar bunu aktif ederlerse buradaki görseller bu sayfaya gelmeden yüklenmeyecektir. Geldiğinde yüklenmeye başlayacaktır. Bu da performansla ilgili bir seçenek. Şimdi hemen design kısmı var. Oraya gelelim. Bakın temadan çeksin demişiz. Yani ne demek bu? Üzerine gelince burada butonların çıkması, işte başlığın ve fiyatın altta yazması gibi. Biz bunlarla oynayabiliyorduk. Yani hangi şekillerde yer alacağını buradan seçebiliyorduk. Aynı zamanda görüntü boyutunu, eğer varsa indirim sürecini, işte stok bilgisini veya kenarlı olarak gelip gelmemesini de buradan ayarlayabiliyorduk. Aynı şekilde bunları hangi sıralamayla çekeceğini veya ürünleri stokta olmayan ürünleri gizlemesi gerektiğini gibi ürün verisiyle ilgili seçenekleri de buradan ayarlayabiliyorduk. Şimdi burada yeni seçeneğinde yaptığımız gibi diğer seçeneklerinde siz oluşturabileceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde bu alanı da tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.